Ne yapıyorsun sen? Destursuz.
Destur. El aleme oğlum öldü dedin de. İçin soğudu mu? Hoşuna gitti mi?
Ne diyorsun lan?
Sen 18 yıl önce vazgeçtin benden.
Bana bak. Evin içinde serseri mayın gibi dolaşıp ona buna bulaşıyorsun. Seni rehabilitasyona göndereceğim. İyi olup öyle geleceksin.
Hapishane bitti. Şimdi sıra tımarhanede mi?
Herkes kapısını kilitliyor, odasına siniyor. Kendine hakim olacaksın.
Maldan mülkten çok ailene sahip çıksaydın bunları yaşamazdın. Benden hep kurtulmaya çalıştın. Çocukluğumdan beri annem sana engel olmaya çalıştı. Beni hapishaneye yollama diye. Onu yok ettin. Beni öldüremeyeceksin.
Su ver.
Kimin burası?
Ailenin.
Kalacağız galiba.
Oo. Hoş geldin Asya. Babam az biraz fenalaştı. Seninki de yok. Hemşireye kahramanlık peşinde. Onu benden kaçırdı.
Kartal'dan haberim var. Ben ona değil, sana geldim.
Lafa bak. Sonra ben kötü niyetli oluyorum.
Senin akıbetini babanla konuşmaya geldim.
Konuşun tabii canım. Konuşun. Anca konuşursunuz. O İskender Alpan'a söyle, ilaçlarını tam alsın. Malum, gergin günlerdeyiz. Allah muhafaza. Kalbinin sağlam olması lazım. Söyle ona, sadece bakarım.
Bana bak. Bir 18 yıl daha içeri girmek istemiyorsan uslu duracaksın. Kartal'la didişmeyeceksin. Yoksa karşında beni bulursun. Hı?
Tarzını sevdim. Eskiden sümüklü bir kızdın. İyi yetiştirmişsin kendini. Seninle ortaklık kurmaya karar verdim şu an.
<laughs> Aşağılama yok. Gerçekten güldüm.
Lafıma gelirsin Asya. Sen onların nerede olduğunu bana bul. Gidip hemşireyi elinden söküp alayım. Sen de elini kana bulamadan kartalını alırsın. Ben de istediğimi alırım.
Kartal zaten benim.
Emin olma. Çocukluğunda da öyleydi o. Kime nasıl baktığını ben çok iyi bilirim.
Ha. Bence güzel teklif. Sen bunu bir düşün. Düşün.
Abi hoş geldin. Evde durumlar nasıl?
İyi, daha iyi şimdilik. Yaman sen eve dön. Gelişmelerden beni haberdar edersin. Tamam. Hı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.